Merhaba arkadaşlar. Ben Bektaş Güldeste. Bu videodaki konumuz, dünyanın en güçlü orduları. Lütfen desteğinizi göstermek adına kanalımıza abone olup, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Dünyanın en güçlü orduları listesi belli oldu. ABD merkezli uluslararası askeri güç verilerini toplayan Global Firepower adlı internet sitesi, 2022 yılına dair askeri gücü en yüksek ülkeleri sıraladı. Global Firepower tarafından yapılan sıralamada, ülke ordularının teknoloji yönünden gelişmişlik, insani gücü, sahada uzun kalma ve hareket kabiliyeti gibi özellikleri dikkate alındı. Peki bu listede Türk ordusu kaçıncı sırada yer alıyor? İşte 2022'nin en güçlü orduları ve Türkiye'nin sıralamadaki yeri. Türkiye birçok önemli ülkeyi geride bırakmayı başardı. Peki hangi ülkeler kaçıncı sırada? İşte dünyanın en güçlü orduları 2022 listesi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Böylelikle dünyanın en güçlü orduları 2022 konu başlığı adı altında hazırladığımız videonun sonuna geldik ve videoyu sonuna kadar izleyen herkesi teşekkür ederiz. Eğer bu tür çalışmaların devam etmemizi istiyor iseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenenler veya beğenmeyenler neyi beğenip neyi beğenmediklerini yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.